Yatırım amacıyla ev alan arkadaşlar için konuşalım şimdi. Şimdi eviniz olabilir, mortgage'inizi ödemiş olabilirsiniz. Yatırım amaçlı bir ev alacaksınız. Yani birden fazla ev almayı düşünüyorsanız bir dönem içerisinde size tavsiye edebileceğimiz en önemli şeylerden biri limited şirket üzerine almaya çalışmanız. Çünkü daha karlı. Çünkü yeni yasayla artık yani diyelim ki bin üç yüz elli lira yani kira getiri getiriyorsa bir yerisi ya da bin beş yüz lira, devlet size onun bin beş yüz lirayı direkt gelir olarak sayıyor. Bu sizin bir gelirinizdir diyor. Ondan vergi alıyor. Ondan sonra siz işte e, mortgage'inizi bilmem ve insurance'ınızı, sigortanızı, ıvırınızı, zıvırınızı düşürüyorsunuz. Ondan sonra vergilendiriyorsunuz. Yani ondan sonra bir şeyler yapıyor muhasebeciler, ne yapıyorsa. Yeni uygulama bu şekilde. O yüzden bin beş yüz lira direkt gelir olarak gösteriyorlar size artık. Şirket de böyle değil. Bireysel de böyle. Bunu kafanıza sokun bir. Yani bu da sizin yani yüzde yirmi aldıklarını düşünürseniz bin lirada iki yüz liranız gitti demektir. Bunu çok dikkat edin. Çok önemli bir şey. Yeni ev alacaklar için. Yani e, şeyler için, hmm, kiralamak isteyenler için. bin liralık bir ev aldınız, yüzde yirmisi vergi diyor kira geliriniz. Bu arada bir şeye de çok dikkat edin. Bunun üstüne dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Nedir? E, banka size bugün size verebilir bu parayı. Yani siz iyi bir depozito koyarsınız. yüzde yirmi beş veriyorsunuz zaten. Tamam mı? İkinci ev için. İyi bir depozito yani. Ve dedi ki tamam ben size veriyorum. Ne kadar? bin beş yüz liraya kiraya veriyor biliyorsunuz. bin üç yüz lirada mortgage'iniz var. Peki. Aradan iki yıl geçti, üç yıl geçti. Mortgage yenileme geldi. Faizler arttı. Tamam, yani şu anda önümüzdeki iki yıl artmasını beklemiyoruz ama dört yıl sonra, beş yıl sonra artacaktır yani bir şekilde. Büyük ihtimal. Arttığı zaman sizin diyelim ki kiranız bin altı yüz lira. Pardon. Evet, kiranız bin altı yüz lira ve mortgage'iniz de bin yedi yüz lira oldu. Hiçbir mortgage şirketi size buy to let üzerinden size mortgage vermez. Yani verecek olursa da sizin financial konumunuza bakmaya başlarlar ki uğraştırıcı bir işlem. O yüzden çok dikkat edin. Yani aldığınız evin mortgage'i ve kira şeyi, yani mortgage'iniz yüzde bir artarsa cover yapabilir mi? En azından ona bakın. Yüzde bir. En azından. Yani şu önümüzdeki beş yıl içerisinde. Yani yüzde dörtten aldınız, dört buçuktan aldınız mortgage'inizi. Yüzde bir arttı, yüzde beş buçuğa geldi ya da beşe geldi mortgage'iniz. O kirayı karşılayabilecek mi? Kira o mortgage'i karşılayabilecek mi? Çok önemli bir şey o. Onu karşılayamazsa ileriki dönemde sorun yaşama ihtimaliniz büyük.
Tamam. Yani para kazanmak istiyorsunuz, yatırım yapmak istiyorsunuz, kabul ama bir şeyleri de düzgün görmek gerekir. Ve şu anda bakın piyasadaki hiçbir e, en azından benim çevremdeki büyük e, ev alan firmalar, kişiler, yani çok sayıda ev alanlar uzun süreli mortgage almıyorlar. İki yıllık. Hepsinin aldığı bu. Yani neden? Bir bildikleri vardır herhalde. Neşeniz bol olsun, kahkahanız güzel olsun. Hayat her zamankinden daha güzel günler size getirir inşallah. Neşeli, günlü, sağlıklı günler dilerim hepinize. Ne güzel konuştum ama. Konuşabilsem bir de bazen. <laughs>